Ne zaman bir çocuğun gönlünde sevginden bir gül açsa, aklımın akabe kayalıklarından seni davet ederim hasretimin Medine'sine. Acılarımın pencerelerinde, rüyalarımın damarlarından damla damla sevinç gözyaşları siner yorgun çöllere. Çöl tarifsiz bir mutluluk duyar. Bilmem, belki de bir yağmur düşse yanık bağrına, ancak bu kadar anlaşılır olurdu tebessümü. Rukiye arkadaşımız son sözü söyleyecektir.
Ve zaman döne döne gelmişti başlangıç noktasına. İlk yaratılış düğümüne. Mahlukatın var olduğu yüzü suyu hürmetine, evrenin efendisinin kavuşmak vakti gelmişti sevgilisine. Hayatın menbaı, merhametin son durağı. Madeni muhabbet ocağının ateşler içindeydi yatağında. İltica etmişti sanki kainat kutsal tenine. Hayata şafak olan alnında ter taneleri. Her biri insanlık çilesinden bir haberdi sanki. Bir an oldu, aralandı gözleri. Sonsuzu kuşatan bakışları süzdü ciğer paresi Fatıma'yı. Süzdü tek tek çevresindeki can dostlarını. Kıpırdadı dudakları, dedi: Ebu Bekir kıldırsın namazı. Sonra daldı daldı uyandı. Son defa aralandı bakışları. Yöneldi bir noktaya, karar kıldı bir noktada ve dedi: Merhaba ey Refiki Ala. Olacak oldu. Akıllar kamaştı, kalpler tutuştu, feryat figan gökleri tuttu. Çekti kılıcını Faruk olan, sıçradı orta yere. Kim derse o öldü, öldürürüm. Ayrılık şiddetinden, ateşin şiddetinden sanki bentler çözülmüş, felekler çökmüştü. Şuur tutuşmuş, akıl iflas etmişti. Sonra Sıddık olan yetişti geldi. Baktı Baktı yatağında hareketsiz yatan sevgiliye. Mağarada arkadaşına, hicret yoldaşına. Sonra baktı çevresine. Mahşerden önce mahşer hali yaşayan ashabına, aline. Ebu Bekir dedi: Ey nas, susun! Kim ki Resulullah'a tapmaktadır, bilsin ki Resul ölmüştür. Kim ki Allah'a tapmaktadır, bilsin ki Allah ölmez. Hay ve la yemuttur. Ey nas, susun! İnna lillah ve inna ileyhi raciun. Sonra eğildi sevgilisinin yüzüne. Sürdü bulutlanmış gözlerini o güzellikler ülkesine. Baktı, baktı ve dedi: Hayatında güzeldin, ölümünde güzelsin. Şimdi öldün, bir daha ölmeyeceksin.